Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte kendi sığınağımızı yaptığımız olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün dünyanın en kalabalık videosu falan olabilir. Bütün ekip burada. <laughs> Ekip dedim ki bana yardım lazım. Sağ sonlarında hepsi geldi. Şu an 6-7 kişiyiz. Ve direkt esasında başlayalım. Oyuna bu arada bir update geldi. Bakalım bugün update'i yapmaya çalışacağız. Ne olmuş be buraya? AVM'ye bir şey yapmışlar abi. Hadi bakalım. Oyunun mantığını bilmiyorsunuz bu arada. Önceki videoyu izleyebilirsiniz. Önceki videoda kendi evimizi bayağı bir güzelleştirmiştik. Bugün hem oyunun bug'ından yararlanıp bir şeyler denemeye çalışacağız. Yani aslında ufak bir hile yapacağız. Hem daha bir yerimizi güzelleştirmeye devam edeceğiz ve oyuna zaten gelen update'i de göstermeye çalışacağım. Yani bayağı dolu dolu bir video olacak ama en baştan söylemişim. Eğer bu video güzel bir gelirse oyundan en pahalı Game Pass'lerden birini alacağım ve odalarımızın sayısını arttıracağız. Hangi Game Pass olduğunu zaten evime gittiğim zaman tekrardan gösteririm ama dediğim gibi eğer bu videoyu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmamız lazım. Şimdi yine tekrardan geldik abi buraya. Şu an açıkçası bize ne lazım pek hatırlamıyorum ama şöyle baktığımız zaman abi ne lazımdır diyor. Oha! Oha! Update o geldi abi. Vallahi update geldi, tamamdır. Gör burada abi bir tane şey var. Nadir eşyaların bulunduğu bir bölge var mağazanın içinde. Ve random bir şekilde normalde bu açılıyor ve bize denk geldi abi açılması, şaka gibi. Çok iyi oldu abi. Kapısı açılıyor, hadi bakayım. İlk kez görüyorum bu arada. Ne var içinde hiçbir fikrim yok ve abi. Oo, bu ne be? Bak burada tablolar var abi. Aa, puflar var. Puflar alın abi. Çabuk çabuk. Aa, içeri gelmiş zombi. Nasıl oğlum? Nasıl geldi? Oğlum. Oğlum eve ne yaptınız? Kaç tane yatağımız var? Oo doğru ama şimdi 55 kişi olunca abi yatak sayısını arttırmamız lazım. Hemen şu yatağımızı bir tane daha koyalım buraya. Abi şaka gibi ya. Nadir eşyaların olduğu yer açıldı ama gitti zombi geldi ya. <laughs> Ya bir uyuma ya. <laughs> Yarım saattir düzgün koymaya çalışıyorum da. Unutmuşum vallahi şeyleri falan hep. Heh tamam şöyle abi. Şimdi bu tarafa da yine yatağımızı koyalım ki artık çok kalabalığız ve tamamdır abi. Yataklarımız hazır. Halımız var güzel, ayaklarımız artık sıcak tutacak abi bu. Bizimkiler sağ olsun abi birkaç tane şey getirmiş bile şimdiden. Şimdi bunu çapraz koyalım böyle birazcık Selim Bey'in dokunuşu olsun abi. Ondan sonra burada bu ne? Tezgah mı? Masa mı? Ne bu? Bunu nereye koyabiliriz ki ya? Valla var mı PC dedi. <laughs> Arkadaş. Bunlardan nereye koyacağımı bilmiyorum ama bak şuraya şey için kullanabiliriz aslında abi. Sehpa gibi kullanabiliriz. Hem bu taraftan sehpa hem bu taraftan sehpa. Bir de şöyle bir oyunda bug buldum. Kendim denerken abi. Eğer buraya böyle en köşeye sandalye koyarsanız abi buradaki Robux yerinin içine girebiliyorsunuz. Ve büyük ihtimal hatta burayı düzenleyebilirsiniz ama şöyle bir sıkıntısı var. Kapıya gelen zaman sürekli böyle Game Pass kısmı açılıyor. Aslında böyle buradan girdiğimiz zaman görmüş olduk. Oyunda bir tane daha böyle odayla alakalı yer varmış. Değil mi? Eğer bu video güzel bir gelirse sonraki videoda abi burayı Robux alacağız. Böyle normal bize bağlanmış olacak burası. Dur şimdi nasıl çıkacağız abi burada? En iyisi burada reset çekmek. Hiç her şeyin yoksa abi reset çekip direkt başa dönebiliyorsun. Şuna baksana, evimde 6 kişi ekleyemiyorum. <laughs> Diğerleri nerede bilmem. Kesin bu arada AVM'de kaldı onlar ya. Kapıda canavar var. Kardeşim çok şey yapma onlara ya. Öyle <laughs> oluyor onlar. <laughs> O zaman şey yapalım. Gece hazır bekliyorken abi bize lazım olan eşyaları bir bakalım abi. Neler lazım neler yok. Bunları bir şeyini çıkartalım. Şimdi bak banyo kısmında genellikle çoğu şeyimiz var şu an abi. Tuvaletimiz var. Tezgahımız var. Duşumuz var. Çamaşır makinemiz de var. Bence o yüzden banyoda çok bir şey yapmaya gerek yok. Halı olabilir abi. Yere sereceğimiz birkaç tane daha halı getirebiliriz.
Ondan sonra ufak tefek süs eşyası olabilir. Ne bileyim vazo falan varsa onlar olabilir. Ondan sonra ışık olabilir abi bak. Işıklar çok güzel oldu genelde. Biraz daha böyle ufak tefek eşyalar lazım açıkçası. Ondan sonra da aslında şey yapabiliriz ya. Bak kullanıp abi buradaki yeri de güzelleştirebiliriz. Neden olmasın? Çünkü çok kalabalığız. Yani herkes bir eşya getirse zaten 7 tane falan eşyamız oluyor. <laughs> Gerçekten bayağı hızlı artacak. Ve ahanda sabah oldu. Şunu koy. Bas abi gidiyoruz. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hiç de olmuş gibi durmuyor ama <laughs> oldu, tamam sıkıntı yok. Gel abi gel. Şimdi dedim abi ufak tefek süs eşyası lazım bize şu an. Herkes bir şeyler getirsin. Let's go. Bakalım neler olacak. Burada bir tane adam bak bizim önceki videoda yaptığımız taktiği kullanıyor abi. Dışarıya bir şeyler koymuş. Ama şöyle bir şey var benim bildiğim. Dışarıya koyduğunuz her şeyi insanlar çalabiliyor. <laughs> Bilmiyorum çalabilecek miyiz ama. Millet de buraya baksana şey yapmış abi. Bu ne be böyle? Parkurla yukarı çıkmalık bir yer yapmışlar abi manyak gibi. Vay arkadaş. Burada bir su yapı var. İlginç. Şimdi ihtiyacım olan bak bir tane koltuk lazım abi. Şu yuvarlak koltuklardan birinizi alabilirsiniz. Işık lazım abi. Ben şöyle bir bakmak istiyorum. Lazım olan şeyler önce bir bakalım. Ondan sonra götürmeye başlarız birkaç tane. Bak sonra çöp kovası olabilir bak towel bak bu tarz işte ufak tefek şeyler lazım. Ve maalesef ki gördüğünüz gibi abi bu rare şeylerin olduğu yani nadir şeylerin olduğu yer kapanmış. Bunu yapabileceğimiz bir şey yok. O zaman ben bir tane abi abajur alıyorum. Bak şuradaki abajur harbiden güzel duruyor. Hemen bunu alalım abi. Bu bizim yerimize iyice yakışacaktır. Aynen mis gibi. Let's go let's go. Boş durmaya gerek yok abi. Herkes eve. Sen nereye gidiyorsun Selo? <laughs> Bizim ev orada değil. Şu an otoban gibi abi. Eve patır patır eşya geliyor. <laughs> Yemek de alsaydık iyiydi ya. Yemekten hiçbir kalmadı bize. <laughs> Onu unuttuk maalesef. Oğlum niye herkes tuvalet klozeti götürüyor? Manyak mısınız? Ben de diyorum bunların niye aldı her şey benziyor ya. Hepsi klozet götürüyor. Allah'ım ya Rabbim. Neyse 7 kişiyiz lazım olabilir abi. Bilmiyorum şimdi. <laughs> Çok da bir şey diyemeyeceğim. Aferin abi. Sağ olun ya. Ben o kadar dedim bundan lazım bundan lazım. Adamlar ne yaptı ya? <laughs> Çok güzel. Şimdi ışığı nereye koyalım abi? Işığı şuraya bir koyalım öncelikle. Tamam mı? Işık yanıyor mu şu an? Herhalde yanıyordur bilmem. Ya Allah'ım ya Rabbim. Gel bari bunu banyoya koyun abi. Git git git. Herkes gitsin abi, ben burayı düzenleyeceğim. Git abi git. Ben bunları düzenlerim sonra. Oğlum kaç tane var ya? Kaç tane var ya? Gidelim bir şeyler daha getirek bari. Akşam düzenleriz bunları. Şimdi burada vakit harcamaya gerek yok abi. Şuna baksana. <laughs> Arkadaş. Bu sefer bakalım belki gece şey yapabilirim abi. AVM'de kalabilirim. Ya da kalmasam mı? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Çünkü abi nadir yer anladığım kadarıyla geceleri açılıyor. Ya da bize öyle denk gelmiş olabilir. Tam emin değilim o yüzden. Ne oluyor be? Bomba düşüyor. Ne oldu oğlum? Bomba düşme sesi geldi. Normal mi? Bir şey gördünüz mü abi siz? Şimdi ne alsak abi? Şöyle bir bakınıyorum. Yine bomba düşüyor herhalde. Oğlum ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar boş boş dolanmayalım. Lütfen bir şeyler alalım. Çamaşır makinemiz var, çamaşır makinemiz var. Şey al. Çöp kovası al, bir de ben halı alacağım abi. Halı da lazım. Halımız yok. Koş abi koş. Bizimkiler nerede Allah bilir ya. Bir şey diyeyim. Kesin içinden geçtiler evin ya. <laughs> Ya ben bizimkileri biliyorum abi. Burada şu an gibi 100 konfora ulaşmışız abi. Yani 20'den fazla şu an evimizde bir şeyler var demek oluyor bu. Abi benim evin girişinde niye bir tane adamın yüzü var? Ne oluyor? <laughs> Evime ne olur bir şey olmamış olsun. <laughs> Evet hadi bakalım abi, hazır mısınız? Eve giriyoruz. Direkt bir klozet karşılıyor zaten bizi. Ondan sonra evin kapısını da kapamışlar. Abi ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Ya bu ne ya? Yatakları yan devirmiş. Abi hepsini düzeltiyorsunuz. Yemin ediyorum ekipten atılırız. <laughs> Arkadaş ya. Ya şuna bak, bütün odaları kapamışlar ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, beni yardım et ya Rabbim. Ya şuna bak ya. Ekip hepiniz de banlı. <laughs> Ben şimdi abi hızlıca sabahken gideceğim. AVM'de saklanacağım bu sefer. Belki bakalım tekrardan rare kısım açılır. Bakalım, umarım ki bizimkiler de sabah kadar orayı düzeltmiş olur. Eğer düzeltmedilerse abi yeni ekip alımı başlıyor bu gece. <laughs> Şimdi tekrardan geldik, zaten birazdan gece olacak. Biz sadece abi sabah olduğu zaman ne götüreceğimizi kararlaştırsak bizim için yeterli olacak. Ve aha, yerden içecek buldum. Aa, içeyim bari. <laughs> Susuzluğum gitsin abi. <laughs> Harbiden. Tamam güzel, işimize yarar bu. Şimdi ne alabiliriz? Tablolar güzel olabilir abi açıkçası. Sonra tuvalet kağıdı var, o da lazım. Yalan yok. Tabloda ne çok varmış var lan. Çeşit çeşit abi. Koltuğumuz var zaten. Tekli koltuk bak, sehpa olabilir aslında. Evet, sehpa güzel olabilir abi. Yine ışık alabiliriz. Ama bakın benim amacım abi geceyi beklemek. Umarım ki her gece mi açılıyor yoksa bazen mi açılıyor emin değilim. Ve aha tamamdır, her gece açılıyormuş abi burası. Okey ama dikkatli olmamız lazım. Nedense burada abi çünkü zombiler doğuyor. Onu anlamadım abi. Beni içeride zombi öldürdü ya. Çok saçmaydı. Buradan güzel bir şeyler bulup gidelim abi, tamam mı bak. Aha, tekrardan açıldı abi. Şimdi şöyle bakıyorum abi. Burada puflar var. Hoparlör falan var. Ben puf alacağım ya. Pufu sevdim ben. Oğlum ne oluyor? Garip garip sesler geliyor. Abi ben bunu alıp kaçıyorum. Vallahi gidiyorum abi. Acaba bunları dışarı çıkarsak direkt götüremez miyiz ya? Harun aldı tabloya bak. <laughs> Aa, galiba buranın içerisinde var abi. AVM'nin içinde zombiler var. He, o yüzden mi beni öldürdü bunlar? Olabilir vallahi, yalan yok. Ben şunu şöyle dışarı koyayım abi. Ben bir şey daha alayım o zaman. Mesela bunlar ne bu? Anlamadım be bunun ne olduğunu. Lastik falan var. Bunlar nasıl nadir eşya abi? Bu ne? Sipsiyah bir şey. <laughs> Hiçbir şey anlamadım vallahi. O Fatih de arabalı bir tane poster almış. Heh, otur bir de kardeşim. Fatih bence ölürsün. Gitme. Heh, tamam aynen. <laughs> Gitme demiş. Sıkıntı yok. Hayır, burada bir şey var ama ne olduğunu göremiyoruz. Be. O kadar karanlık ki bu kısım. Çok da öyle aşırı garip grup şeyler yok abi. Yine benzer şeyler var ama sadece buraya özgün işte. Mesela bu ne? Bu ne be böyle? Aa, garip bir raf buldum bak. Bu da güzel duruyor bu arada. Oğlum ne çok eşya aldık ya. <laughs> Yemin ediyorum içini boşalttılar var. Ne var ne yok dışarı koydular ya. <laughs> Hiçbir şey kalmadı ha neredeyse. Her şeyden aldık birer tane en az. Mesela bak tavana koyulacak bir şey var abi. Bir tavanımız boştu. Tavana da bir şeyler koymuş oluruz. Bunu da alalım. <laughs> Şu tavana koyulan pervanelerden bu. İşe yarar kardeşim ya, alalım. Acaba bu kapı saat kaçta kapanıyor? Sabah olunca direkt kapanmıyordur inşallah. Oo! Abi, abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi geldi. Abi. Hayır hayır hayır. Oğlum. Oh, o nereye gitti? Oğlum gizli yer buldum ben. Oğlum şaka mı? Gizli yer buldum yanlışlıkla. Nereye gidiyor burası? Harbi nereye buldum ben? Abi şaka gibi istemeden gizli bir yer buldum. Ha yok be, aynı yere çıkıyormuş. <laughs> Çok da bir şey farkı değilmiş de. Nasıl be? Bu nasıl gizli yer harbiden ya? Dünyanın en saçma gizli yerlerinden birini buldum herhalde. Oğlum öldü mü bizimkiler? Abo. <laughs> Demek ki burada girebiliyorlarmış. Harun çaldı adam diyor. <laughs> Sıkıntı yok, iyi oldu iyi. <laughs> Öldürmedi götürdü. İyi oğlum daha neyse işte, sıkıntı yok o zaman. Şaka gibi ya, adamdan kaçayım derken gizli yeri buldum ya. O kadar saçmaydı ki geride. Bir de sağ taraftan gideceğim bakayım. Sağ taraftan nereye gidiyor onu anlamadım çünkü. Hah, oğlum Fatih ne yapıyorsun ya? Yemin ederim manyak mısın? Bu da buraya geliyormuş. Tamam. Çok da bir farkı yokmuş ya bu gizli yerden. Ve tamamdır, yavaştan götürmeye başlayabiliriz abi. Bayağı bir item var. Bunları götürmek uzun sürecektir illaki. Ve evet, kapı görme direkt kapanmaya başlıyor abi sabahları. Yani dışarı koyarsanız aslında alırsın, sıkıntı olmaz. Şu an sıkıntı abi, serverda bizden olmayan 3 kişi var. Umarım bu arkadaşlar çalmaz bizdenmişler. Bizden birisi bir de abi uçaktan yemek ve içecek alırsa çok iyi olur. Herkesin çünkü büyük ihtimalle şu an susuzluğu vesaire var bizde. Şu an tek umudum abi, umarım ki bizimkiler ev düzenlemiştir. Yoksa bilmiyorum, pek iyi şeyler olmayacak. <laughs> Sıra kardeşim sen bu pufu al. Ben şey yapacağım da oğlum sen onun niye canı gitti bir anda? Acaba yemeksizlikten mi? Bilmiyorum. Bak millet öldü. Oğlum ne oluyor? <laughs> Al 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 al. 9 saniye 8. Gel baba gel baba buyur baba Adana kebap ye. Hadi bakayım topla abi. Topla topla topla. Oo bir de E basmalıymış, tamamdır abi. Al al. Çabuk abi çabuk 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 çabuk. Hepsi bize lazım. Biz daha fazla kişiyiz oğlum. Biz 7 kişiyiz ya. Aç gözlük olmayın ya. Allah Allah. Bu kadar da olmaz kardeşim, sen alamazsın ya. <laughs> Tamam güzel. Bu ne be burada? Burada bir şey var ama yerin içine girmiş abi. He, koltukmuş bedava, güzel. Sonra sen bunu al, ben de şu diğer koltuğu alayım. Biraz da yemek falan yiyeyim abi, bir susuzluğum geri gelsin. Evet eve geri geldik. Bakalım düzenlenmiş mi abi? Şimdi ben şunu bir dışarı koyayım. Şöyle bir girdiğimiz zaman. Evet. Yarısı düzenlenmiş bu arada. Yeni gelen itemlar sıkıntı sadece. Şu an düzenli abi, sorun yok, tamam. Bir an korktum, bir an yok. <laughs> İyi bari batırdıkları şeyi düzenleyebiliyorlarmış ve evet burada bir sürü tuvaletimiz var, çok iyi. Şimdi oğlum buraya çok fazla eşya getirdik ya. Gerçekten ne yapacağız bilmiyorum. Çok fazla koltuğumuz var. Şimdi abi çok fazla yapacağımız şey var burada. Ama güzel, yatak sayısı bize yetiyor abi şu an. Şu an abi koyamayacağımız eşyaları dışarı koyalım. Şöyle bir mantık var diye biliyorum çünkü ben. Eğer dışarı koyacağınız eşyanız sizin bankanıza yapışıksa, yani buralara bir yere koyarsanız abi insanlar çalamıyor diye biliyorum. O yüzden buralara yapıştık koyalım. Yavaş yavaş abi içeri ekleriz zaten bunları. Gene abi toplu bir şöyle bir şuraya düzenleyelim bakalım. Hadi bakayım. <laughs> Madem dağıttınız hepiniz. Ya da herkes gitsin abi. Herkes evden gitsin. Herkes eşya getirmeye gitsin abi. Ben halledeceğim burayı. Ben tek başıma yapacağım abi. Herkes markete gitsin abi. Let's go let's go. Koş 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 koş. Koş abi koş abi koş abi. Ben halledeceğim sizin için. Ne yapıyorsunuz oğlum? Girişe oğlum o kadar yer yok ki girişe bile bir sürü şey yapıyorlar. Şimdi birinci yatak buraya kardeşim. Oğlum ne çok yatağımız var ya. Herkes de yatak almış vallahi. 7 kişi olunca tabii abi yatacak yer de lazım. Şimdi diğeri de buraya abi. Hop. Bunu da buraya koyduk, tamamdır. Ortamızda komodin gibi bir şey var diyebiliriz abi. Okey. Ondan sonra bu fazlalık ya. <laughs> Düşünün de şimdi. Dur bakalım abi. Şimdi şunu bir dışarı koyalım. Aslında bu daha güzel gözüküyor ama pek uyumlu değil abi bizim evimizle. O yüzden şimdilik bunu dışarı koyacağım. Şuna bakın zaten dışarısı başka bir eve döndü resmen abi. Şimdi bunu buraya koyduk, tamamdır. Bir de kapımızı açalım artık. Bunu nasıl buraya koydunuz? Çapraz koymuşlar. <laughs> Hop tamam. Şimdi abi yavaş yavaş sakin sakin burayı halledeceğiz. Şimdi bir kapımızı kapatalım. Diyor bir ağaçlarımız var abi. Hemen bu ağacı alıp diğer tarafa koyacağım. Böylece düzenli gözükür hem. Ya da aslında zaten orada bir ağaç varmış. İki farklı ağaç olsun o zaman abi. Diğerini de şöyle diğer köşeye koyduk mu tamamdır, okey. Şöyle geri kapımızı açtık. Bu tuvaleti alalım abi hızlıca buradan ve asıl yerine koyalım. Şu an bu arada konforumuz 100'ü geçemiyor. Çünkü büyük ihtimal 100 sınır. Şimdi burada nasıl bir düzen yapabilirim <laughs> arkadaş? Hadi bakalım. Ranza gibi bir sistem yapacağım abi buraya. Ben izleyin sadece. Selim Bey'den ilham alaraktan. Şimdi ikinci tuvalet hemen şöyle diğer yanına. Sonra üçüncüsü abi bunun üstüne koyacağım. Hop şöyle yaparsak. Aynen bu şekil abi. Tamamdır. Hop. Ondan sonra dördüncü de yine bunların üstüne koyacağım. Hop. Oh mis gibi oldu. Oğlum ne çok var, bitmiyor. Koyuyorum <laughs> koyuyorum bitmiyor ya. Neyse o zaman bunu da şey olarak kullanalım abi. Bug'la gitme yeri olarak kullanalım. Aynen en mantıklısı bu olur herhalde. Çünkü gerçekten çok fazla var artık. Şunu da şuraya koyduk mu? Hop buradan girdik. Buradan da geri içeri geçtik abi, mis gibi. Tamamdır, güzel. Şimdi burada planklerimiz var abi. Böyle tahta parçalarını ne yapabiliriz? Ya süs olarak da kullanabiliriz. Ve böyle duvara farklı şeyler de verebiliriz abi. Dokular da verebiliriz ama önce şu koltuğun bir yerini düzeltelim. Bizimkiler tam koyamamış bunu. Hop tamamdır. Bunun yerini düzelt. Oğlum ne? Oğlum Faruk'un patisi düştü. Ne oluyor? <laughs> Arkadaş yemin ediyorum korktum. Bir tane pati düştü, bir tane dedim ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Bak buraya tahtayı koymuşlar, fena durmamış abi. Bu durabilir ama koltuğu birazcık öne çekmemiz lazım. Koltuk çok geride kalmış. Hop aynen mis gibi. Bu ranza çok sıkıntı ama ya. Bu ranzaya daha güzel bir yer nerede buluruz? Mert bir şeyin var mı kardeşim? Aha bak ben buldum bu arada direkt abi. Bekle bekle. Zaten bu koridoru çok kullanmıyoruz bu kısmını. Bari buraya abi ranza koyalım. Aynen. Çok hem arkası da gözükmez. Yani çok bir şey olmaz. Aynen. Güzel güzel. İş yaptı abi burada. Şimdi bak burası güzel abi. Şu televizyonu birazcık yerini değiştirebiliriz belki. Harbiden güzel oldu bu arada ya. Bu oyunda herhalde olabilecek en iyi yeri yapmış olabiliriz abi diye düşünüyorum. Hop burada kapattık mı? Mis gibi abi. Bu da çok güzel oldu. Halı lazım bize şu an bir tık. Bir de şu tahta plakayı bir dışarı koymak istiyorum ben. Aa, oğlum ben dışarıda bile değilim ya. Korkuttu ya. Vallahi korktum, yalan yok. Oh. Merhaba kardeşim. Bütün yemeklerim yere düşmüş. <laughs> Şimdi şu halıyı bir almam lazım abi hızlıca. Şuraya koymuşlar bizimkiler mavi halıyı. Bunu biraz daha ortaya koyarsak şu şekil çok daha iyi olacaktır. Aynen. Pati nerede diyor. O ne bileyim, pati merdivenden düştü gitti sonra. <laughs> Şimdi ikinci burada bir makinemiz var abi. Bunu alalım ve yine üstüne koyacağım. Çünkü çok fazla kişi olduğumuz için çok fazla kirli çamaşır çıkacaktır illaki. Ama şöyle bir sıkıntı var abi. Maalesef bunu tuvaletlerden dolayı koyamıyorum. Onu nasıl yapacağım ben? Heh, koyduk. Yani biraz yamuk olmak zorunda çünkü maalesef tuvaletlerden dolayı oluyor bu. Şuna bak kardeşim, mis gibi, daha nasıl olsun ya. <laughs> Şimdi burası hazır abi. Birkaç tane dışarıda eşyamız var, bir onları kontrol etmem lazım sabah olduğu zaman. Şöyle uzaktan da bakamıyoruz ki arkadaş, sıkıntı ya. Bak orada aslında bir tane şey var. Aha buradan alabilirim abi. Tamam, orada bir tane abi arabalı sanırsam fotoğrafımız vardı aynen. Hemen şu arabalı fotoğrafı abi nereye koyarız? Aha da şu baş köşeye. Güzel olacaktır bence. Hop tamamdır, mis gibi. Şimdi ayrı bir şey deneyeceğim ve buga sokmaya çalışacağım oyunu. Bakalım olacak mı? Oğlum ne oluyor bu? Ne yapıyor burada? Şunu ben alıp gidebilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi yapacağım şey şu abi. Büyük ihtimal işe yarayacak bir bug'dur. Çok basit bir şey aslında. Şöyle yapacağım abi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bak şimdi kardeşim. Gizli bir geçit. Nereden yaparız o gizli geçidi peki? Şurası okey bence ya. Şimdi şöyle şunu abi alıyorum ve ittirebildiğim kadar abi ittireceğim bunu, tamam mı? Aynen şu şekil. Sonrasında abi bir tane koltuk lazım bana. Koltuk nereden buluruz? <laughs> Dışarı gidip kendine risk atacak var mı abi? Şöyle bakıyorum da koltuk yok gibi. Neyse içeridekilerden kullanalım ya. Sıkıntı yok. Mesela şu tuvaletlerden birini alabiliriz aslında ya. <laughs> Gerçekten bir işe yarasınlar bari. Hop bunu aldık abi. Ve şuraya şöyle diyelim ki koyduk. Hop. Sonra buraya geçtik mis gibi. Harbiden de işe yarıyormuş abi. Düşündüğüm gibi. Görüyor buraya bile ev yapabiliyoruz. O zaman bunlar da abi sonraki videoların fikirleri olsun. Sonraki videolarda abi bug'la bildiğin oyunun dışına ev yapabiliriz. Neden olmasın? <laughs> Fare bak, fare de dışarı kalmış. Burnunu görüyorum size. Burnu kocaman olduğu için. Ve evet tekrar sabah oldu. Şöyle bir son kontrolümüzü yaptığım zaman görüyorum hala bir sürü eşyamız var. Hatta bize buraya abi ne yapmışsınız oğlum siz buraya? <laughs> Üst üste parkur yapmışlar. Sırf burada saklanmak için. Oldukça güzel, helal olsun vallahi. Birazcık uğraştırmıştır bunu büyük ihtimalle. Baksana. Vallahi işsizsiniz siz. <laughs> Vay arkadaş. Oyundaki bütün bug'ları kullandık. O zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Ben gerçekten bayağı bir eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız beğenerek, yorum bırakıp ve abone olmayı gösterirseniz başka videoları almak üzere bildirim açabilirsiniz. O zaman çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Ekibe yeni başvurular açılacak birazdan bu gidişle.